Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bize yazılan yazılarda hep estetisyenlik mi daha iyi, güzellik uzmanlığı mı diye soru geliyor. İkisi aynı şey arkadaşlar. Güzellik uzmanlığı cilt bakımıdır. Yani cilt bakımı, klasik bakım, medikal bakımlar. Aslında medikal bakımlar iğneli işlemlerdir. Ama ne yapıyoruz? Bir radyo frekansla yüz liftingi yapabiliyoruz. Bunlara biz medikal diyoruz. Bizler e, estetisyenler, güzellik uzmanları kesinlikle iğneli işlem yapamıyorlar biliyorsunuz. Bunun ikisini ayırın. Hani dolgu botoks eğitiminiz var mı diye soruyorsunuz. Bunlar bizde yok. E, bizde ne var? Hidra var, altın iğne var, lazer var, iğneli epilasyon var, diyot. Ee, onun dışında ultrasonik, radyo frekans, dermapil kullanımı biliyorsunuz, bunlar hep medikal işleme geçiyorlar. Ve en önemli özelliğimiz de pH ile eğitim veriyoruz. Biliyorsunuz e, pH ile Türkiye'de tek eğitim veren okul biziz, güzellik uzmanlığıyla ilgili. E, o yüzden kafanızın yine karıştığı her şeyde yanınızda olmaya çalışacağım, bilgilendireceğim. E, bir sonraki bilgilendirmem de e, ustalıkla alakalı olacak. Lütfen takipte kalın.